Trapdoor tuzak kapılı örümcek diye geçiyor. Aslında bir tarantula türü. Bizim ülkemizde bolca mevcut. Bak yuvanın büyüklüğüne bak. Bugün çektiklerimizden ne kadar büyük. Hadi kızım git bakalım. Git. Git hadi. Hadi. Hadi git. Nereye gidiyorsun?
Girmeyecek mi?
Fırladı.
Ay canım.
Gir kızım gir. Gir hadi. Hı.
Sen sopayla şey yapsan tekrar.
Hala bezi ısırıyor. Bırakmıyor ki.
Sopayla içine girdirsen.
Bak, kızdı ısırıyor. Ne biçim ısırıyor bak. Bırak. Kendisi bıraksın. Dur sallamayalım. Titreşimi gördükçe şey yapıyor. Sinirleniyor. Sinirlendikçe de daha çok ısırıyor.